Ha, evet Sertaç abi, dediğin gibi yaptım. Tamam, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, Sertaç abi bayağı yardımcı oldu.
Güzel güzel. Merve ya ben çok acıktım. Evde ne yemek var biliyor musun?
Hı, sorarız şimdi.
Soralım. En kötü beğenmezsek Özlem ablalara gideriz.
İyi hadi gel. Bakalım menümüz neymiş.
Önden buyurun efendim. <laughs> Anne, akşam yemeği için ne pişirdin bize?
Oğlum zeytinyağlı enginar, yanına da salata var.
Asıl sürprizi söylemedin Gönül.
Sen söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hazır mısınız? Yoğurtlu semizotu.
Evet.
Hmm. Başka bir şeyler daha yok mu?
Başka bir şey yok ama istersen sana fasulye yapabilirim. Zeytinyağlı fasulye seversin sen. Yapayım mı?
Aa, yok, gerek yok.
Ya anne, biz sadece ot mu yiyeceğiz bu akşam?
Oğlum sebze günümüz bugün. Konuştuk bunu seninle daha önce.
Yani aşk olsun çocuklar yani. Size de menü beğendiremiyoruz yani. Vallahi pes.
Yani hep et, et, et olur mu? Arada sebze de yemeniz lazım.
Ben enginar yemek istemiyorum.
Neyse canım. Ne olacak yani? 2 dakika içeri gidelim. Hazır olunca haber verirsin.
Hı hı. Tamam canım.
Enginar. Ya böyle güzel bir şey olur mu? Semizotu var, enginar var.
E işte et istiyorlar hep.
Arasana hadi.
Dur arıyorum. Alo. Annelerin en güzeli.
Buyur bebeğim, güzel bebeğim.
Şey diyecektim. Evde ne var yemek olarak?
Salçalı makarna, patates kızartması ve fırında tavuk var bebeğim benim.
Oo, süper menü.
Yesenize çocuklar. Sizin için yaptım.
Tamam anne, yiyeceğiz.
Yiyin hadi.
Enginar olağanüstü olmuş Gönül. Eline sağlık. Bayıldım.
Vallahi kendim yaptım diye demiyorum ama lokum olmuş, lokum.
Müthiş.
Ah, ben bakarım.
Hayırdır?
Ne bileyim ben.
Anneciğim, hoş geldiniz.
Bebeğim, bebeğim. Oh, benim güzel bebeğim.
Merveciğim gel.
Aa, gel.
Gel Merveciğim gel.
Tok evin aç kedisi bebeğim, mamalar getirdim.
Merhaba efendim.
Koş şuraya.
Orçuncum gel bakayım.
Yiyin güzel çocuklarım. Siz gelmeyince soğumasın diye getiriverdim. Efendim?
Bu ne?
Yemek efendim.
Bizim evde yemek yok mu hanımefendi?
Mutlaka vardır da çocuklar sizin yemeklerinizi sevmiyorlar belli ki.
Yok.
Makarna getirdim, tavuk getirdim, patates kızartması getirdim.
Ya niye işgüzarlık yapıyorsun Özlem? Bu evde yemek yok mu? Çocuklar mis gibi enginar yiyecekti işte.
Vardır canım. Ama siz çocukları ekonomi uçururken ben business uçuruyorum. Ay daha dünya mutfağından neler yapacağım ben size.
Efendim karışmayayım diyorum ama çocuklar açlıktan bir deri bir kemik kalmışlar.
Karışma. Karışma. Niye karışıyorsun?
Evet, evet.
Karışma. Allah Allah. Biz çocuklara gözümüz gibi bakıyoruz. Neresi bir deri bir kemik çocukların? Onlar düzenli besleniyorlar. Onun için böyle yapıyoruz.
Hiç düzen görmesek inanacağız efendim. Çocuklar her geldiklerinde kıtlıktan çıkmış gibi yemek yiyorlar. Yalan mı söyleyeyim?
Ah ne yemek, helali hoş olsun yavrum size. Siz yiyin ben yaparım güzel çocuklarım.
Bir kere bugün sebze günü. O yüzden enginar yiyorlar.
Hadi enginarlarınızı yiyin çocuklar.
Hadi yiyin.
Makarna yiyecekler. Aç Sertaç.
Çocuklar yiyin.
Hayır.
Hayır, onu yemeyeceksiniz.
Makarna.
Hayır.
Makarna.
Enginar yiyeceksiniz.
Alttaki.
Hiç açma onu.
Açıyorum hayatım.
Sertaç aç.
Al al al, al. Kenara koy. Kenara koy. Yemeyeceksiniz, bunu yiyeceksiniz.
Hayır. Beğendiniz mi yavrum? Tavuk güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Oh.
Eline sağlık.
Vallahi makarna da çok güzel olmuş.
Oh.
Hadi enginar da yiyin çocuklar.
Semizotu unutmayın.
Ay vallahi ben çok doydum. Daha bir şey yiyemeyeceğim.
Ben de anneciğim ama enginarından sonra yiyeceğim söz. Hadi hepinize afiyet olsun.
Evet, biz kalktık vallahi patlayacağım.
Ben gidiyorum.
Afiyet olsun bebeğim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun bebeğim.
Çocukların yüzüne resmen kan geldi hayatım, fark ettin mi?
Fark etmez miyim aşkım?
Özlem Hanım, size bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Çocuklar tabii ki size gelebilirler, siz de yemek yiyebilirler. Ama ufak ufak bu durumu kullanmaya başladılar. Bilmiyorum farkında mısınız? Bana soruyorlar ne yemek var diye. Beğenmedikleri zaman size geliyorlar. Ya da menüyü öğreniyorlar. Ha diyorlar, size sipariş veriyorlar. Olmaz, olmaz. Bizi kullanmaya başladılar.
Özlem, bak böyle saçma şeyler yapma rica ediyorum yani. Hiçbir konuda anlaşamıyoruz, bari bu konuda anlaşalım. Lütfen. Ya çocuklar bu şekilde şımartma. Ya lütfen rica ediyorum senden bunu yani.
Ben onların ağız tatlarına göre yemek yapıyorsam suçlu muyum yani hanımefendi?
Allah Allah. Özlem Gönül onu mu söyledi sana ya?
Onu söyledi.
Çocuklar enginar da yiyecekler, semizotu da yiyecekler, patlıcan da yiyecekler. Ama ben ne zaman sorsam siz de ya hamburger yiyorlar, ya börek yiyorlar, ya patates kızartması yiyorlar. Buna ne demeli?
Ha ben enginar yapmayı bilmiyorum yani, öyle mi Gönül Hanım?
Bu yasakçı zihniyetiniz beni derinden yaraladı Gönül Hanım.
Hayır, yasakçı falan değilim Sertaç Bey. Tepeme attırmayın.
Aa.
Bir kere bir şeye karar vermemiz lazım. Bir takvim yapalım. Bazı günler bizde olsunlar, bazı günler sizde olsunlar.
Evet.
Ona göre ayarlayalım her şeyi.
Hanımefendi, ben çocuğuma yakın olmak için bu apartmana taşındım. Şimdi siz bana diyorsunuz ki öyle her zaman görüşemezsiniz. Benim çocuğum özgürdür. Her zaman bana gelebilir, her zaman da istediği her şeyi pişiririm.
Özlem, Merve'nin sana daha sık gelmesini istiyorsan lütfen Merve'nin her söylediğini her zaman yapma. Ya biz çocukları eğitmeye çalışıyoruz ya, düzenli bir hayatları olsun istiyoruz. Ya böyle yaptığın zaman her şey darmadağınık oluyor. Sana gelince hayatları allak bullak oluyor. Ya yapma ne olursun Özlem ya.
Sen beni hiç tanımamışsın. Ben annesiyim onun annesi.
Ben eltisi miyim? Ben de babasıyım.
Zaten çocuğumun parasını yemişsin.
Ben miymişim?
Evet.
Ya saçmalama Özlem, verdim ben parasını o çoktan. Ya abuk subuk konuşup durma burada herkesin içinde ya.
Benim çocuğum 3-5 kuruş kazanacağım diye sefil oldu. Sen onun parasını yiyorsun, borcunu harcına yatırıyorsun ya.
Ya çocuk bana tamam verdi parayı da benim param geldi, parasını yatırdım zaten hesabına. Sana söylemedim mi telefonda? Niye hala aynı şeyi ya temcit pilavı gibi vır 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 yapıyorsun Özlem ya? Ayıp ya. Aa, saçmalama Gönül ya, delireceğim ya.
Yavaş konuşun biraz çocuklar içeride. Yavaş konuşun.
Enginar alın.
İstemem ben.
Ben de istemem efendim.
Aferin.
Aa yani olmaz ki.
Ne demek çocuklarla görüşmeyin efendim?
Yanlış anladınız Sertaç Bey.
Ya niye yanlış anlasın? Doğru anladı benim kocam. Akıllıdır o.
Onu mu söyledi Gönül sana?
O dedi.
Öyle anlıyor işte.
Öyle bir şey söyleyeyim. Ha saçmalama.
Ne
Bırak Allah
Kendi kafanı.
yapayım ya? Ben
aşkına.
Sen
ne kadar
Bırak konuşma,
ne istiyorsun harcıyorsun?
çabalarsam çabalayayım hiçbir şey
Hep böyle yapıyorsun.
bağırma bana. Bağırma
anladıkları yok yani.
Hayır alakası
bana kadın yanında.
Ne oluyor burada?
Aa.
Niye bağırıyorsunuz?
Hı?
Sesiniz içeriye kadar geliyor, farkındasınız değil mi?
Biz şey yapıyorduk canım. Ki, ha?
Espri.
Değil mi?
Tuna espri yaptı, ona gülüyorduk.
<laughs>
<laughs>
Ya şey sesli güldük herhalde. <laughs>
Evet.
Kavga etmiyorsunuz değil mi?
Yok canım, ne kavgası?
Espri.
Gülüyoruz.
Bir şey yaptım ben. Bir çok sesli güldük ya size öyle gel. <laughs>
Sertaç abi, sen niye gülmüyorsun?
Ah Merveciğim.
Biz çok güldük, o gülmüyor. Yani onun şeyi zaten <laughs> biliyorsun yani.
Ya.
Sertaç sus.
Sertaç abi sanki sen bir yalan söylüyorsun ama.
Hayır Merveciğim, yalan malan söylemiyorum ben.
Sertaç Bey.
Sakın. Sakın.
Sertaç sus.
Sakın.
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Çocukların bütün gerçekleri bilmeye hakları var.
Hah, evet. Hadi.
Dinliyoruz.
Çocuklar, Gönül Hanım ve Tuna Bey sizin bize gelmenizi yasaklıyorlar. Yalan mı söyleyeyim?
Aa.
Çıldıracağım yani. Çıldıracağım. Merveciğim tabii ki öyle demedik. Yanlış anladı Sertaç Bey bizi.
Yanlış falan anlamadım efendim. Çocukların ayaklarına pranga takmak istiyorsunuz. Yalan mı söyleyeyim?
Bebeğim hiç merak etme. Biz buna asla izin vermeyeceğiz. Sertaç kalk.
Kalktım hayatım.
Oh güzel kızım.
Hadi görüşürüz.
Yürü.
Çocuklar dilediklerini yapmakta özgürdür.
Yürü sus.
Özgürlük.
İnanmıyorum size ya. Siz benim annemle görüşmemi yasaklayamazsınız.
Yani her geçen gün kendinizi aşıyorsunuz.
Hiç olabilir mi böyle bir şey Merveciğim? Olabilir mi? O senin annen. Bu Sertaç Bey her lafı başka türlü anlıyor.
Çocuklar buraya gelir misiniz? Lütfen buraya gelir misin Orçun, Merve? Oturun konuşacağız, bu işi halledeceğiz.
Evet.
Böyle olmaz mı? Oturun.
Bu durumu suistimal ettiğinizi kabul etmenize çok sevindik çocuklar.
Ya biz sizin iyiliğinizi istiyoruz çocuklar.
Evet ya, biraz abartmış olabiliriz. Özür dileriz.
Evet, özür dileriz.
Kabul edildi.
Ah, ay neredeyse unutuyordum. Bir saniye.
Ne oldu?
Bekleyin.
Ah sen ver.
Bu ne bunlar?
Gönül abla bu senin.
Benim mi? Nedir bu?
Babamın bana aldığı ayakkabıları değiştirip sana çok güzel bir ayakkabı aldım.
Aa!
Ay şunun şıklığına bak.
Çok güzel.
Şunun şıklığına bak Merveciğim. Benim zevkimi nasıl biliyorsun? İnanamıyorum.
<laughs> Tuna amca, bu da senin.
Hah. Şaka. Gerçekten mi?
Ya bana aldığın oyunu değişti, ben de sana bunu aldım.
Çok teşekkür ederim. Kalem almış gönül.
Ya inşallah sen bu kalemle harika anlaşmalara imza atarsın.
Görüyor musun?
Kalem almış. Çok teşekkür ederim. Çok mahcup ettiniz bizi.
Şeker çocuklar bunlar ya.
Kalemin de güzelliğine bakar mısın?
Ay, ağlama ama.
Gel, gel, gel.
Oldu. Allah Allah. Ay çok tatlısınız siz.
Gel çocuk, gel, gel şöyle bir sarılalım, gel, gel.
Gel.
Gelin şöyle bir sarılalım hep beraber. Gelin. Gelin, iyi ki varsınız bir tanelerim benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.